Ülker'in çokokrem tüp kakaolu fındıklı kreması 40 gram. İçindekiler şu şekilde. 100 gramda 541 kalori. Açalım bakalım. Diş macunundan hallice. Paket klasik. Evet, çokokrem tabii ben uzun yıllardır tüketmiyorum. Eskiden çok tüketirdik. Hatta sadece çokokrem alabilirdik zaten. Bir bu tüpü alabilirdik. Bir de böyle ipince şu an Pınar Beyaz'ın falan kutuları var ya. Şöyle ince. 100 gram mıydı, 200 gram mıydı neydi? Onlardan alabilirdik. O da yani ayda bir kere falan girerdi eve, öyle söyleyeyim yani. Sonra tabii Nutellalar, Çokokrem'in tadı yavan gelmeye başladı. Şu an ben yediğimde de yavan geldi. Zaten unutmuşum tadını bile. Bunlar tabii fındık oranı birazcık az olduğu için işte Nutella'lardan, Sarella'lardan sonra pek iyi gelmiyor. Tabii biz çocukken bir de Sagra Special'lar vardı. Yani fındık kremasını doldururduk kutulara. Onlar da efsaneydi. Çokokrem de yine en ucuzlarından biriydi. Paket güzel olmuş ama tadı pek iyi değil.